Hop, evet. Heh. Tavuğu fırına verdim. Şimdi salata yapmaya başlayabilirim.
Uh.
La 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 la.
Barbie.
Efendim.
Banyoyu bitirdim. Şimdi de salon kısmına geçiyorum, tamam mı?
Tamam canım.
Tamam.
Ben de tavuğu verdim fırına. Salata yapacağım.
Oh oh harika, akşam yemeği de pişiyor.
Roka koyayım mı salataya?
Çok severim.
Tamam, roka da çıkaralım.
Ama bu sehpanın üstü de bayağı bir dağılmış. Aman bunlar da böyle. Telefonu koymayalım, lazım olur. O burada dursun şimdilik. Bu da açılıyor burası. Ha. Tamam. Şimdi de tozunu alalım oranın. Hoppa. Aa, şu koltuk örtüsünü de değiştirsek iyi olacak artık. Bayağıdır duruyor böyle. Ay. Barbie, bu koltuğun üstüne serdiğin örtüler nerede? Bunu değiştiriyorum ben.
Ee, Ümit'ciğim, e, örtüler sandıklı koltuğun altında. La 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 la.
Ha tamam. Evet. Hadi bakalım açalım şu sandıklı bazayı. Aa evet, ha, örtüler burada görünüyor. Açıl ya, açıl. Niye açılmıyor bu? Aa. E. Aa. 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 Aa, bu, bu koltuk sıkıştı, açılmıyor. Ne açılıyor ne de kapanıyor. Ee, Barbie, koltuğun bayağı bir sıkıştı galiba. Gelip bir yardım eder misin? Ne açıl ne açılıyor ne de kapanıyor bu.
Geliyorum.
Ee,
Sorun ne?
Ne açılıyor ne kapanıyor Barbie, gel şuna bir el at bakayım ya. Ne oldu buna?
E, tamam, dur, geri doğru ittirmemiz gerekiyor bunu.
Tamam ittiriyorum işte.
Ee, ee, ee.
Aa, aa, olmuyor işte.
Ay Ümit, bu çok fena sıkışmış.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Böyle kalamaz herhalde.
E, o zaman tamirciye götüreceğiz. Ne yapacağız böyle kalamazsa?
Eh, haklısın. Tamam, tut götürelim hadi.
Tamam.
Ee, kaldır. Ee, yüklen.
Kaldırdım kaldırdım.
Ee,
Hop. Hop. Hah, tamam.
oldu mu böyle, emin misin?
Oldu oldu, hadi sen sür.
İyi, peki tamam. Hı, tamamdır, artık gıcırdamıyor kapı. Hallettik.
Aa, sağ olasın Ayşe Usta. Bu çok iyi oldu.
Rica ederim. Hadi bakalım.
Burası mı? Evet, dur dur burası. Ay.
Hanımefendi biraz yavaş.
Hanımefendi neredeyse bana çarpıyordunuz.
Buyurun hanımefendi.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Buyurun.
Ee, şimdi şöyle bir sorunumuz var bizim. Biz evde temizlik yapıyorduk efendim. Koltuğun örtüsünü değiştirmeye çalışırken bizim bu koltuğumuz, çekyatımız artık her neymişse sıkıştı. Ne açılıyor ne kapanıyor. İkimiz denedik olmadı efendim. O yüzden biz de tuttuk, arabaya yükledik, bağladık, size getirdik.
Ha, e, arasaydınız ben gelirdim.
Evet. Aa.
Evet. Yani bir yağlardık, sıkıştırırdık, gevşetirdik.
<laughs>
Menteşelerine, vidalarına bakardık. Açılırdı yani, açardık.
Aa, bu bizim aklımıza hiç gelmedi.
Neyse. Zahmet etmişsiniz buraya getirmekle.
Çok zahmet oldu.
Sorun değil. Siz inin şimdi arabadan, alalım koltuğu, ben bir bakayım.
<laughs> Ev ikinci katta, aşağı indirdik biz bunu asansörle. <laughs>
E, bir dakika. E, binmesi çok zordu. Ay, ah belim. Binmesi de zor oldu.
Ee, şey hanımefendi, koltuğunuz tekrar tamir olduktan sonra yine bu şekilde götürmeyi düşünmüyorsunuz değil mi? Ee, şey yani biz bağladık zaten bir kere böyle. E, tabii yüklemesi, indirmesi, kaldırması bayağı bir zor oldu. Hani siz götürürüm diyorsanız hazırda kargo arabası neden olmasın?
Tamam tamam. Siz şimdi gidin. Belli ki sizin işiniz gücünüz var.
<laughs>
Ben de koltuğu tamir ederim. Kargoyla size yollarım.
E, e, tamam o zaman. E, e, çok da uzak değil Barbie, yürürüz ya. Hadi gel bakalım.
Hadi bakalım. Aa, evet.
E, kolay gelsin.
Tamam, biz gidelim.
Sağ olun size de. Haber bekliyoruz sizden.
Evet evet.
Tabii tabii.
Siz rahat rahat çalışın. Hadi gidelim. Yürüyerek gittiler ya. Arabası burada kadının. Hani arabasına binip niye gitmiyor ki? Ee, yükle bakayım şunun ucunu. Tut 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 tut. Heh. Tamam işte araba boşa çıktı. Yani arabasına binip gidebilirdi. Pardon, e, arabayla işiniz yoksa arabayı alsak biz acaba? Yani siz bilirsiniz. Benim arabayla işim yok. Bence de almalısınız zaten. E, tamam. <laughs> Arabayla gidelim. Teşekkürler.
Ayşe Usta çok uzun sürmez değil mi? Ben de o koltuğu bekliyorum artık. Benim kargom oldu.
Yok yok sürmez. Merak etme sen. E, bu koltuk böyle sıkışır, açılmaz tabii. İçine gereğinden fazla eşya yüklemişler. Şuna bakın. Şunlar sıkışmış.
O arkada da var. Arkadan da çıkmış.
İşte asılıyorum. Bunlar sıkıştırmış battaniyeler, örtüler.
Çek çek gelir ya, çek. Kenara sıkışmış bak oraya bir yere. Ha, ha.
Gelmiyor ya.
Dur dur ben tersten çekeyim dur.
Bakayım.
Dur ben tersten çekeyim. Dur dur azıcık çekiyor. Dur ama sen çekiyor. Aa! Ah, ah. Oldu mu?
Tamam, altını boşalttık. Kapatalım. Açalım. İyi.
Açılıyor, kapanıyor. Açılıyor, kapanıyor. Tamamdır.
Tamamsa o zaman yükleyelim.
Ee, yükleyelim.
Hoppa.
Ama teslim ederken söyle, o bazanın altına gereğinden fazla eşya koymasınlar.
<laughs>
O sıkıştırmış. Böyle yaylarına falan da zarar verir, o mekanizması bozulur yani. Kullanamazlar.
Tamam tamam söylerim. Eh, ben teslim etmeye gidiyorum. O hanımefendiye çok kargo teslim ettim. Evini biliyorum ben. Hadi gittim ben.
Tamam, hadi kolay gelsin. Görüşürüz arkadaşlar.